İyi günler. Bugün sizlere Merkez Bankası faiz kararının DİBS getirileri üzerindeki etkisinden bahsedeceğim. Merkez Bankası politika faizini arttırabilir, düşürebilir ya da sabit bırakabilir. Ve buradaki kararlar D İ B S'lerin faiz yapılarına göre kompleks etkiler ortaya çıkartır. Bu etkileri biraz sadeleştirerek size aktaracağım. Öncelikle D İ B S'lerin faiz yapılarına bakalım. İki çeşit e, senet vardır. Faiz yapısına göre iki çeşit DİBS vardır yani. Sabit faizli biri, diğeri de değişken faizli. Sabit faizli D İ B S'ler vade boyunca borcun faizinin değişmediği, sabit kaldığı D İ B S'lerdir. Değişken faizliler ise vade boyunca borcun faiz oranının değişiklik gösterdiği D İ B S'lerdir. Diyelim ki Merkez Bankası politika faizini düşürdü. Elinde sabit faizli D İ B S'ler bulunanlar bekledikleri getiriye ulaşabilirler. Faiz oranı düşmesi elinde mevcut sabit faizli DİBS bulunanlar için olumlu bir durumdur. Bunu bir örnekle anlatayım isterseniz size. Diyelim ki politika faizi yüzde on dokuz. yüz liralık getiriyi hedefleyen bir yatırımcı yaklaşık seksen dört lira ödeyerek yüzde on dokuz faiz oranından DİBS alabilir. Piyasa faiz oranı düşerse, yüzde on üçe düşerse örneğin, yeni yatırımcı aynı yüz liralık getiriyi elde etmek için yaklaşık seksen sekiz buçuk lira ödemek zorunda kalır. Dolayısıyla faiz oranı düştüğünde tahvilin değeri yükselmiş olur. E, hazine açısından nasıl bir değişiklik ortaya çıkar? Onu ihraç eden hazine, yani sabit faizli DİBS'i ihraç eden hazine, e, faiz oranı düşerken borcun vadesini uzatma imkanına sahip olur. Böyle bir fırsat yakalamış olur yani. Bu onun için de bir avantaj. E, peki piyasa faiz oranı yükselirse ne olur? Diyelim ki e, Merkez Bankası politika faizini arttırdı. Bu şartlarda bu elinde sabit faizli senet bulunduranlar açısından e, olumlu bir durum değil. Öncelikle yine bunu da örnekle bahsedelim. Diyelim ki faiz oranı yüzde on üç iken e, yüz liralık getiriyi hedefleyen bir yatırımcı ne yapacak? Yaklaşık seksen sekiz buçuk lira para ödeyecek ve DİBS satın alacak. E, peki piyasa faiz oranı on dokuz olursa o zaman aynı getiri için e, seksen dört lira verenler sahip olabilecek o senede. Yani elinde sabit faizli DİBS bulunduranlar Merkez Bankası faiz oranını yükselttiğinde bir kayba uğrayacaklar. Yani faiz riskini bu şekilde yatırımcı yüklenmiş olacak. E, hazine yine de bu elindeki piyasa faiz oranı yükselirken elindeki sabit faizli senetleri e, satmak istediğinde ne yapabilir? E, bir çıkış yolu olarak vadeyi kısaltabilir. E, fakat hazinenin kısa vadede e, ihraç gerçekleştirmesi onun borcunu yenileme riskini arttırır. E, bu esnada da tabii ki bir e, rollover riski dediğimiz şey ortaya çıkınca e, bu sefer piyasa daha yüksek faiz talep etmeye başlar. Yani bu bir kaygı yaratabilir piyasada e, borcun vadesinin kısalıyor olması. İşte tam bu noktada, yani sabit faizli senetlerin e, yüksek faiz ortamında, piyasa faizi ortamında e, faiz riskinin yatırımcı üzerinde kaldığı dönemde değişken faizli senetler devreye girer. Yani tam bu noktada değişken faizli senetler işte e, yatırımcı üzerinde kalan faiz riskini açıkçası bertaraf etmiş olabilir. Hazine de değişken faizli senetlerle bu yüksek faiz oranı ortamında borcun vadesini uzatmaya çalışır. E, bunu gerçekleştirebilir. E, görüldüğü üzere açıkçası e, etkiler sadece, yani Merkez Bankası'nın faiz kararının etkileri sadece piyasa aktörleri üzerinde ortaya da çıkmıyor. Aynı zamanda hazinenin iç borçlanma maliyetini de etkiliyor. Ee, aslında bu hepimizi etkiliyor. Çünkü burada bahsettiğimiz DİBS getirileri e, bütçenin bütçeden ödenmesi gereken faiz harcamalarıdır. Yani iç borç faizleridir ve dolayısıyla bizler de bu bütçe harcamasına vergilerimizle katılmış olmaktayız. Ee, aslında bütün topluma yayılan bir maliyetten bahsetmiş oluyoruz. Her ne kadar DİBS getirisi desek de. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.